Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi Erdal Hoş'la beraber Trabzonspor'u konuşacağız. Bu hafta Trabzonspor evinde Fenerbahçe'ye 3-2 mağlup oldu ama öncesinde Erdal abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim Serhat.
Yani ses tonundan anlaşılıyor ne kadar iyi oldun.
Buna da şükür, bu da geçer ya.
Mücadele gerçekten çok keyifliydi. Tempo çok yüksekti. Geriye düşen bir Trabzon.
Ama organizasyon iyiliği miydi? Yoksa karşılıklı hataların iyiliği miydi? O tartışılır belki yani. Akan oyun mu?
Ya tempo çok yüksek olunca, oyun gitgelli olunca hataya da sebebiyet veriyorsun.
Doğru. Evet. İzleyenler keyif aldı hemen. Evet.
Ben açıkçası izlerken büyük keyif aldım. Geriye düştü Trabzonspor. Okey, kötü bir başlangıç. En azından skor anlamında 1-0.
Yok, oyun olarak çok iyi başladı.
Skor anlamında dedim parantez içerisinde.
Ha ya, anladım.
Skor 1-0 geriye düşünce elbette takım etkileniyor ama araya bir devre arası girdi. Daha sonrasında yedek kulübesinde, soyunma odasından iyi çıkan bir Trabzonspor ve skor 2-1'e geldi. Dakikaya baktığında 70. dakikayı gösteriyordu ve skor 2-1'de. Trabzonspor ondan sonra neyi yanlış yaptı da mücadele 3-2'ye geldi.
Yanlış yaptı diyemem. Belki şunu hani şöyle, ben oyuncu değişiklikleri üzerinden hoca eleştirmeyi hiç sevmiyorum.
Ama bir dokunuştur.
Bunu Abdullah Hoca için de söylemiştim. Onu birkaç maçta bir Yusuf'u sokmuştu mesela bir şey maçında. Orada çok eleştirmiştim Abdullah Hoca'yı. Yani dün ben hani Ozan yerine Çam'ı alırdım golden sonra en azından. Yani o belki ama bu teorik. Öyle de mağlup olabilirdin yani, bilmiyoruz. Yani mantık olarak Ozan yerine Çam girse sanki daha bir rahatlayacaktı takım gibi geliyor. Çünkü Çam ayağında tutabilirdin.
Topu daha fazla ayağında tutabilecektin belki.
Çam daha alan dolduruyor. Ozan kadar alan dolduruyor. Belki duracağı yerler konusunda hani çok Ozan kadar oyun disiplinine sadık olmayabilir. Ama en azından tehdit de yapabilirdi. Daha fazla tehdit edebilirdi. Belki o sizi biraz daha rahatlatabilirdi. Öte yandan önce bir özürle başlayacağım. Yani dün Trabzonspor'un en iyisi Nwakaeme'ydi. Yani çok çok vahim bir şey bu.
Yaşına rağmen.
Çok vahim bir şey bu yani. Yani bence çok vahim bir şey bu yani. Asla alınmasını istemediğim bir oyuncu. Trabzonspor'un sahada en iyisiydi net bir şekilde. Okay'ı da. Ya şöyle, dünkü maçtan bağımsız biraz konuşalım. Yani dünkü maç değil Trabzonspor'un ölçüsü. Trabzonspor önüne nasıl bakacak? Ben geriye bakmayı çok seven biri değilim yani.
Ama ya maçla alakalı eminim ki fikrini beyan etmeni isteyen insanlar olacaktır.
Yani maçla alakalı gücü yetmedi Trabzonspor'un. Yani neye gücü yetmedi?
Şenol, Dzeko, Kostić, İrfan, İsmail Yüksek, Becao aynen.
Fenerbahçe'de kim girdi oyuna? İrfan. Milli takımın değişmez oyuncusu. İki tanesi. Becao.
10 milyon euroluk stoper abi.
Becao sen stoper sokamadın sahaya değil mi? Yani bir stoper sokup Mendy'yi öne bile atamadın. Belki orta sahayı biraz kalabalık daha diri yapabilirdi. Yapamadın. Bunlar yok çünkü. Yani oyunu, yani şöyle ümitli olacaksak o ilk 30 dakikadan başlayacağız. O ilk 30 dakika Trabzonspor adına son derece ümitli. 1, 2. 1-0 geriye düştükten sonra normalde böyle maçlarda bu kadar tempolu oynayıp 1-0 geriye düşersen demoralize olur, mahvolursun. Arkası gelmedi, tam tersi yine oyunu çevirdin. Bu da önemli bir şey Trabzonspor için.
Belki bir soyunma odası konuşması da etkilemiş olabilir.
Etki ne olduysa ama iyi oldu.
Evet.
Yani hayır, o 1-0'dan sonra da kopmadı oyundan.
Reaksiyon gösterdin yani.
Soyunma odasına kadar da kopmadı normalde.
Tabii tabii.
O da olabilirdi. Ondan da ben mesela maçta öyle düşünmüştüm. Yani 1-0 olduktan sonra buradan sonra maç Fenerbahçe'nin istediği gibi gider şeklinde düşünmüştüm. O da olmadı. Bu reaksiyon da Trabzonspor adına olumlu. Bu konular, bu ikisi için Şenol Hoca'ya teşekkür etmemiz lazım. Şenol Hoca ile ilgili şöyle bir problem var. O son bölümü, o panik anlarında Şenol Hoca biraz daha sakin olmalı. Mesela oyuncu değişikliğini 1-1 yapsa.
Tek tek yapsa, biraz daha oyunu dinlendir, tempoyu düşürse de.
Tempoyu düşürse, rakibini etkilese.
Ama Şenol Hoca onu değil, tam tersi. Tempoyu yükseltmeyi seven bir hoca. Yani bu yaştan sonra o değişir mi çok emin değilim. Şöyle de bir küçük de şöyle bir eleştirim var. Geçen hafta 11'de olan adam bu hafta kadro dışı olmasın. Bu kadar iniş çıkışlar yorar. Yani şey için söylüyorum, Draguş için söylüyorum. Yorar. Çocukları kaybedebilirsin yani. Kaybetmemen lazım bunları ne olursa olsun. Bunlarla devam edeceksin çünkü. Ama tekrar söyleyeyim, iki takım arasında dediğim gibi yani sonradan girenleri say sadece.
Devre arası transfer döneminde de çok var.
Yani sonradan oyuna giren Trabzonspor'da olsa 4'ü ilk 11'in değişmez oyuncusu olur yani. Değil mi? 4'ü de.
Tabii canım, direkt ilk 11'de oynatacağın insanlar.
Direkt ilk 11'in değişmez oyuncusu olur. 4'ü de. Dolayısıyla iki takım arasında korkunç bir kadro farkı var. Korkunç bir kadro farkı var. Korkunç bir maliyet farkı da var. Ama Trabzonspor kendi ölçülerinde maliyeti dengeli dağıtamadı ya da o süreci henüz taşıyor.
Muhakkak. Bir dakika süre vermediğin adam şu an Batagov mesela 2,5-3 milyon euro bonservis ödedin.
2 milyon.
Keza diğer oyuncular da Serdar çok fazla ana planda yok. Bu sakatlığı dolayısıyla.
Doğru ama mesela Fenerbahçe'de öyle oyuncular var, onlar kadroda bile.
Evet. O durum daha vahim. Çok vahim abi.
Şimdi ne kadar vahim derken işte aradaki fark yani.
Aynen.
Şimdi ne sol bekin adı?
<laughs> Oosterwolde.
Yok yok şeyden aldı. Karagümrük'ten aldı.
Levent Mercan.
Yok bile değil mi? Unutuyoruz bile yani. Var bile değil.
İstemiyor kadroda.
Bir tane öteki çocuk milli takıma çıkmıştı.
İstemiyor aynen. Oğuz Aydın.
Oğuz Aydın.
6 milyon euroya aldın.
Şu anda Trabzonspor'da oynasa muhtemelen ikinci yarı Visca'nın yerine o girecekti.
Bence ilk 11'e de
İlk 11'e başlar, Visca sonra girer, daha verimli olur.
belki de.
Ya dolayısıyla bunlar doğal şeyler. Yani o açıdan şeyi doğru dengelemek lazım. Trabzonspor kendi yerini doğru konumlandırması lazım. Bu bir kompleks değil. Şimdi dönelim baştan sona. Şimdi maçtan sonra Sayın Başkan'ın hakem üzerindeki konuşmaları, camianın hakem konuşmaları. Ben de diyorum ki bu maça hakem, hiçbir maça hakem konuşmasın Trabzonspor. Hiçbir işe yaramıyor. Seni o çukura çekiyor. Çıkma, o çukura düşme. Benim gençliğim bunlarla geçti ya. Bütün gençliğim hakem konuşmakla geçti. Hiçbir faydasını görmedim. Hiçbir yararı olmaz. Sen Trabzonspor'sun. Şunu bileceksin. Sen az olansın. Az olan gibi davranacaksın. Ülke böyle. Bak ne olmuş yayıncı kuruluşta? Tolga Zengin ne olmuş?
Evet.
Peki o yayıncı kuruluşun baş spikeri hakemle başladığı maçlar yok mu? Var. Hangi sene biliyor musunuz? Trabzonspor'un şampiyon olduğu sene. Hakemle başladı. Maça hakemle başladı. Trabzonspor'un şampiyon olduğu sene. Değiştirebilir misin bunu? Bu Trabzonspor'a kötü niyetten dolayı. Yok oğlum, ülke böyle. Böyle bu ülke. Güçlü seviyor ülke. Çok seviyor ülke. Çoğunluk seviyor ülke. Ve sen onlardan değilsin. Bunu bil. Ona göre davran. Öfkeni enerjiye çevir. Başkasına değil. Öfkelendin mi dün? Enerjiye çevir. Aynaya bak. Daha iyi ne yapabilirim? Daha iyi transfer, daha iyi tribün. Pardon ya, çok önce bir şeyle başlamalıydım. Hepsinden öte. Hepsini sil.
Dinliyorum.
Çok önce bir şeyle. Bira teşekkür ediyorum. Harika bir koreografi. Harika bir koreografi. Ama bu ülke görmez onu. Onu da görmez. Olsun. Sen kendinle hesaplaş. Harika bir koreografi. Ellerinize sağlık. Hiçbir profesyonelliğin olmadığı harika bir iş yaptınız. Elinize sağlık. Tribün tüm tahriklere rağmen hiçbir şey olmadı. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle öyle. Sağduyulu oldukları için
Mourinho holta yaptı, öteki bilmem ne yaptı. Hiç çok teşekkür ediyorum. Gurur duydum Trabzonspor tribünleriyle Trabzonspor tribünlerinin koreografisiyle gurur duydum. Bu tribünde yaptığını sahada da yapabilir Trabzonspor. Yaptı, bir daha yapacak. Bir daha yapacak. Şu anda o sancıları çekiyor. Hakem, federasyon, basın, boş verin abi. Boş verin. Bu batağa düşmeyin. Bırakın onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Onlar yapar ya. Bırakın. Onlara serbest, bak ne diyorum. Yayıncı kuruluşun baş spikeri hakemle başladı. Hakemle başladı. Ben böyle bir şey görmedim diyerek başladı. Hakem hocası değil. Program hakem programı değil. Hakemle başladı. Hiçbir şey olmadı. Niye? Trabzonspor'du çünkü orada. Ama Tolga Zengin konuşunca olay olur. Böyledir bu ülke. Hep böyleydi. Başka alanlarda başkaları için böyle bu ülke. Bu ülke böyle. Kolay kolay da değişmez. Öteki sorunlarımız da bu ülke böyle olduğu için zaten.
Trabzonspor için çıkış noktası ne peki artık?
Orada güzel bir soru sordun. Çok sağ ol Serhat. Çok doğru bir soru sordun. Oradaki tek endişem şu. Şimdi Başakşehir maçında da aynı endişeydi. Bir, Fenerbahçe kötü olabilir mi? O ilk 30 dakika için söylüyorum.
Hı hı.
Yani o Trabzonspor'un yoğun baskısı, Fenerbahçe'nin beceriksizliği. Ne olursa olsun. Trabzonspor bunu yapabildiyse demek ki bunu yapabiliyor. O 30 dakikayı yapabiliyor. Not aldık, koyduk cebimize. Şimdi o konsantrasyonu, o disiplini, o dirayeti diğer maçlarda gösterirsen zaten sorun biter. Devre arasında da 3-4 transfer yaparsın. İnşallah Trabzonspor önümüzdeki seneye hazırlanma yolunda mesafe kat etmiş olur. Şenol Hoca bir mesafe aldırdı takıma. Sadece basit, biraz daha sakin olmasını istiyorum hocanın. Biraz daha sakin hocam. Ya acele yok bu sene, yok acele yok. Şimdi bak geçen sene pragmatik davranarak Abdullah Avcı pragmatik davrandı. Biz de eyvallah dedik. Niye eyvallah dedik? Bu şartlarda bu takımın 3. olması iyi. Skor aldı, skor aldı, skor aldı. Ama o skor almaların bu seneye hiçbir faydası olmadı. Dolayısıyla bugünden itibaren skor almak kadar hoca sürekli maç kazanmamız lazım, oyuncu kazanmamız lazım hocam. Maç değil, oyuncu kazanmamız lazım hocam. Bir şey olmaz. Bu sene aşağılarda bitirirsin. Devre arası toparlarsın, alırsın, yürürsün. Ama şu devre arasına kadar artıya koyabileceğin oyuncuları kaybetmemeye çalış. Ne olur.
Maç kazanma konusunda da benim maçla alakalı da şöyle bir majör eleştirim olacak. Oyuncu kadrosundan bahsettin ama geçen sene hatırlıyorsun yedekte Enis Bardi vardı bir Galatasaray maçında. Oynatabileceğin isim konusunda çok kötüydü yani yedek kulübesi. Şimdi önümüzdeki örneklere bakıyorum. Samsunspor ki bu örneklerden en kıymetlisi. Hiç transfer yapamıyorsun. Geçtiğimiz sezonun kadrosuyla devam ediyorsun. Daha kısa süre önce bizim de yorumcumuzdu. Bodrumspor'la anlaştı Volkan Hoca. İlk maçını da izledim. Ofansif bir orta saha oyuncusu olan, hücum meziyetleri olan Ege Bilsel'i sol bekte aldı, oynattı. Kısa süre çalıştı. Bir dokunuşlar yapabiliyor. Mesele şapkadan tavşan çıkarmak da diyebiliriz buna. Ama bir dokunuş yapabiliyor.
Ya çok fazla dokunuş var mı ondan emin değilim doğrusunu istersen ben.
Ben de şu...
Hani Bodrum'da öyle çok net dokunuş. Bu kadar kısa sürede dokunuşların çok işe yaradığını görmedim ben.
Yok yok. Yok. Tabii bir çaba var, niyet var diyeyim sana.
Tamam.
Samsun'da var.
Samsunspor örneğine gelelim.
Tabii Bodrum daha çok erken yani.
Şimdi Samsunspor aynı kadroyla kaçıncı senesi?
İkinci senesi.
Kaç liraya aldı o oyuncuları biliyor musun? O iyi oyuncuları.
Ya Dimata'ya iyi para verdi. Tayte'ye iyi para verdi.
2,5, 3,5 değil mi?
Holse'ye 2,5 verdi.
Bayağı para verdi.
Bonservis
Şimdi diyorum ki Trabzonspor o 2,5, 3,5 verdiği oyuncularla bir 6 ay oynasın, seneye Samsunspor gibi olur. Bak çok basit denklem.
Ama sabretmen lazım.
Tamam. Total.
Geçen sene Samsunspor küme düşmekten kurtuldu değil mi?
Hı?
Ama bu sene işte onu sabretmek lazım. Dolayısıyla Trabzonspor'un konumlanacağı yere dikkat etmesi lazım. Şimdi hepimiz diyoruz ki, daha önce de söyledim, bu ara en çok kafamı karıştıran şey o. Hepimiz diyoruz ki ya bu takıma bir Hamşik lazım. Ama Hamşik diye aldığın adam Chamberlain olursa ne yapacağız? Chamberlain de bir Hamşik değil mi düşününce?
Tabii kağıt üzerinde.
Zaha mesela şimdi. Hamşik gibi mi? İleride. Evet.
Tabii.
Ama bazen olmuyor. Dolayısıyla orası çok riskli bir konu. O yüzden ben mesela dün Malherinho'ya bayıldım ben yani mesela Maximin gibi bir adamla başa çıkma becerisine yani bir olumlu bir şey görmedik mi şimdi yani orada?
Boğuştu. Tabii hakkını teslim etmem lazım. Ben maç genelinde şunu söylüyorum. En azından tabloya baktığında 75. dakikada 2-2'ye geldi ve artık oyun biraz daha Fenerbahçe'ye kaydı. Onlar daha fazla topla oynadı.
Evet. Doğru.
İlk oyuncu değişikliğiyle evet daha fazla kaydı yani evet.
Birazdan fazla. Çok çok birazdan fazla. Yok, birazdan fazla.
Ağırlığını koydu Fenerbahçe. İlk oyuncu değişikliği.
Yani maçla ilgili Fenerbahçe'nin olumlu istatistikleri 70'ten sonra. Ya istatistiklere bak mesela Fenerbahçe'nin ağırlığını görürsün.
Muhakkak ki
Onlar büyük ölçüde 70'ten sonra.
ya hem fizik kalite hem kadro kalitesi gibi etkenler devreye girdi. Ben de şunu diyorum. Şenol Güneş'sin. Çok deneyimli bir teknik adamsın.
Doğru.
Dakika 75 olmuş 2-2. Aslında bağıra bağıra da gelen bir 3. gol var ki aksiyonlar da var.
Evet. Doğru.
88. dakikaya kadar beklemeye gerek var mıydı? Hadi bekledin diyelim. Ya dizilişte bir farklılık yapabilirsin. Oyuncu isminde atıyorum Mendy'yi orta sahaya atıp Batagov'u çekip merkezi daha kalabalık tutarsın.
Evet, ben de mesela böyle ben de böyle bir şey denedim.
Üçlü stoper yaparsın. Ben hoca dokunuşu istiyorum.
Düşündüm.
Çok şey mi istiyorum?
O şöyle yaptı. Aslında Okay'ı biraz stoperlerin arasına soktu. Ya da Lustra mı galiba? Biraz bir tanesi stoperlerin arasına soktu.
Zamanında Topal'ın Mehmet Topal'ın yaptığını işte.
Enis'i aldı. Uzun oynasınlar ama orada top tutacak biri olmadığı için. Anlatın mı ne demek istedim?
Anladım.
Nerede hata yaptı? Aslında düşünce güzel. Ben orta sahayla çıkmayacağım artık. Stop savunmayı üçledi. Uzun oynayacağız kaptığımız toplarla ama unuttuğu bir şey vardı. Vaka olmayınca orada top tutacak kimse kalmadı.
Tabii böyle bir santraforun da yok.
Evet.
Ozan Tufan mesela 82-2 iken oyundan çıkıyor ve ıslıklanarak çıkıyor. Yani aslında olayın vehameti de burada Ozan'ın.
Ya biraz gereksiz yükleniliyor Ozan'a. Çok iyi değil Ozan. Birkaç haftadır iyi değil. Bence de iyi değil. Ama Ozan'da gayret eksikliği falan yok. Çok gayretliydi yani. Çok doğru koşular yapmaya çalıştı. Bence gayret eksikliği yok. Şöyle söyleyeyim ya, oyuncu kaybetme lüksü yok Trabzonspor'un. Bu çocuklar gayret ettikleri sürece, yüz ifadeleri gayret ettiklerini gösterdiği sürece, beden dilleri gayret ettiklerini gösterdiği sürece böyle şeylere girmemek lazım.
Muhakkak.
Ha benim kafamda, ya ben orada Çam'la oynarım. Hiç, hala Çam'la oynarım. Hiç tartışmam yani.
Ama bir oyuncuyu kazanmak istiyorsan da sadece oynatarak da kazanamazsın.
Değil ya işte diyorum ya.
60 dakika oynatırsın.
Ya 2-1'den sonra, 2-1'den sonra şey yapsa.
O maç oynatmazsın.
Aynı şey bak. Okay dün çok iyiydi.
Kesinlikle tartışmam.
Çok iyiydi. Ama ne? Kaçıncı hafta? 70'ten sonra Okay yok. Demek ki ona göre bir planlama yapacaksın. Dakika 70. 70'ten sonra Okay'ın kaybettiği toplara bakın. Her maçta. Her maçta. İstisnasız her maçta. O zaman 70'ten sonra oraya bir planlama yapacaksın. E bunlar pat diye mi oluyor? Olmuyor işte ya. Bunlar bir seferde olmuyor. 2 hafta, 3 hafta geçiyor. Onun bir bedeli ödüyor. Bunu ödüyor Trabzonspor.
Bir sakin olup öfkeyi enerjiye çevirmesi lazım. Başkan için de geçerli bu. Maçtan sonra niye konuşuyorsun? Nedir yani?
Söylemek istemediğim bir açıklama ya.
O konuşmalar ne işe yaradı bugüne kadar? Ben o konuşmaların 50 tanesini Mehmet Ali Yılmaz'dan dinledim. Ya Mehmet Ali Yılmaz'dan daha güçlü adam yoktu onun döneminde Türkiye'de ya. Türkiye'de o dönem Mehmet Ali Yılmaz. Ya yok, o konuşmaların bir hikmet harbiyesi yok. O enerjiyi içe dönük, o öfkeyi içe dönük bir enerjiye çevir. Senin muhatabın ayna. Senin muhatabın yok başka. Bırak onlar kendileri aralarında kavga etsinler. O alsın, öteki versin, yapı, sapı, ne yaparlarsa yapsınlar. Sen konuşmasan Galatasaray konuşur zaten. Yarın Galatasaray maçında Fenerbahçe konuşur zaten. Bırak, bırak, bırak.
Canlı canlı.
Uzak dur onlardan. Uzak dur onlardan. Sen kendi içine dön abi. Kendi içine dön, bu takım Avrupa'da nasıl yarışır hale gelecek? Bunun hesabını yap. Öte yandan taraftara da acele ediyoruz. Bu şampiyonluk sonrası çok aceleci oldu herkes. Çok aceleci oldu. Bakın şimdi samimi bir şey soracağım size. Sadri Şener bugün başkan adayı olsa mutlu olur musunuz? Hepsi mutlu olur. Nasıl gitmişti Sadri Şener, hatırlıyor musunuz? Muharrem Usta başkan adayı olsa, Ahmet Ağaoğlu olsa. Peki Ahmet Ağaoğlu'nun Konya maçı, yani şampiyonluk kaybedildiği sene onun için neler yazmıştınız hatırlıyor musunuz? Ya bu süreçler böyle geçiyor, etmeyin. Bir sakin ya, bir sakin. Bir sakin. Ha bu şu mu demek? Eleştiri. Yok, eleştiri yapacağız. Bir, şimdi bir kongre var. Umarım çok adaylı olur ve gerçekçi yönetimler olur. İyi yönetimlere ihtiyaç var. Yani ben seçtim oldu değil. İyi yönetimlere ihtiyaç var.
Muhakkak ki kulağına gelmiştir. Hazırlık yapan var mı?
Var diye duyuyorum. Bir aday daha var. Çok adaylı olması iyidir. Herkesi bir kendine getirir. Keyfilikten uzaklaştırır. O iyidir. Kimin kazanacağını bilmem. Bir kere hayatımda bir adaydan yana net tavır koydum. Muharrem Bey'den yana. Orada da tek şeyim bambaşka bir altyapı yapacağım demişti Muharrem Bey. Bambaşka bir altyapı. Gerçekten oydu yani. Tek çıkış noktam oydu yani. Hatta altyapı hocasına, altyapı koordinatörüne A takım hocası kadar para vereceğim demişti. Bak hiç unutmuyorum bunu. Öyle yapmadı ama iyi bir altyapı koordinatörü getirmişti. Sonra o altyapı koordinatörü 3 ay sonra gönderildi. Sonra o altyapı koordinatörü arkadaş Sivas'a gitti. O Sivas'a gittiğinde bana Trabzon'dan bir arkadaşım demişti ki bak unutma bunu dedi. Sivas 3 sene içinde Avrupa'ya oyuncu satacak dedi. Bak hiç unutmuyorum onu.
Sattı da.
Hiç unutmuyorum bak. Unutma dedi. Sivas altyapıdan oyuncu yetiştirecek ve 3 sene sonra Avrupa'ya oyuncu... Bak ki Sivas'tan çok yetişmez oyuncu yani, kabul et. Hani şey için söylemiyorum.
Ha bir de direkt Avrupa'ya ama.
Evet. Hayır şey değil. Yani Sivas böyle oyuncu üreten bir yapı falan değil. Ama birden dedi bak bu öyle olacak. Neyse hani o yolları zorlamak, onları şey yapmak gerekiyor. Şunu söylüyorum. Acele ediyoruz. Acele ediyoruz. Hani hep söylediğiniz Abdullah Avcı'ya çok sahip çıktığım meşhur konuşma var ya. Arkadaşlar ben o konuşmayı şampiyon olunan senenin ertesi yıl Ekim ayında yapmıştım. Ekim ayında. O Ekim ayında gerçekten rahat durulsaydı da o seneyi tamamlasaydı Abdullah Avcı. Ertesi sene başlasaydı da öyle gitseydi arada bir yıl kaybı olmazdı Trabzonspor'un belki. Ne olur ya. Ya ben Ne olur, ne olur sakin, ne olur. Herkes kendi bildiğini mutlak hakikat zannediyor. Ve o kadar büyük cümleler, büyük cümleler, büyük cümleler. Onu as, onu as, onu eksilt, onu eksilt. Sonra adam kalmıyor. Şunu unutmayın. Kaç senedir şampiyon olamıyor Fenerbahçe?
10 yıl.
Kaç başkan geçti?
Ali Koç, Aziz Yıldırım.
İki. 2. 10 yıl şampiyon. Trabzonspor her yıl başkan değiştirecek.
Evet.
Her yıl hoca değiştirecek. Ve başarı. Her yıl takım değiştirecek. O olmadı, o gitti, o olmadı, o gitti, o olmadı, o gitti. Öyle değil. Ha, öte yandan istikrar diye Denswil'e sabrım edelim, etmeyelim artık. Yani Denswil'e sabır etmeyelim artık. Ne olur.
Ki ister istemez
Ya hocam da bu konularda böyle hani çok ani haftalık kararlar veriyor. Ondan vazgeçmek lazım Şenol Hoca konusunda. Onun dışında geldiğinden beri ben Şenol Hoca'yı çok iyi buluyorum. Bir panik hali endişem. Onun dışında çok iyi. Enerjisi çok iyi. Mesela dünkü maça hakemsiz başlamıştı normalde. Çok çok doğru. Çok doğru. Hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok. Girme ona.
ya her iki tarafa da hatalar oldu. Onları zaten konuşuyorlar.
Ya geç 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 onu. Oradan herkes konuşuyor.
Birçok bizlik girdiğimiz konular değil zaten konuştuğumuz.
Geç onu. Şu tekrar söylüyorum ya. Bak Tolga Zengin konusu ülkenin her yerinde böyle. Ya böyle bu. Ben çocukken de böyleydi. Gençken böyleydi. Şimdi böyle. Yarın da muhtemelen böyle. İnşallah olmaz ama ülke kim çoksa, kim güçlüyse ondan yana ve onun sesi daha çok çıkıyor. Ve ona hak görüyor. Hak görüyor yani. Hak görüyor yani.
Yani o zaman senin söylediklerinden yola çıkarsak da Şenol Güneş'le beraber Trabzonspor'un ilerleyen günlerde oyun ve oyuncu istikrarı yakaladığında çok daha iyi bir noktaya gelebileceği yönünde.
İnşallah ama tabii zor durum. Puan tablosuna bakınca insanın canı sıkılıyor. Aşağıya yaklaştım bir taraftan. Ama yani işte ama öte yandan pekala geçen hafta işte top girse Göztepe'yi yeniyordun yani.
O Başakşehir galibiyeti olmasaydı ne olurdu diyorsun son saniye. E tabii canım.
Yani mesela anlatabiliyor muyum? Hani Beşiktaş'ın oyunundan çok geride değil Trabzonspor'un oyunu. Beşiktaş'ın bugünkü oyunundan çok geride değil Trabzonspor'un oyunu. Ama şu, dünkü konsantrasyonu diğer maçlara nasıl yayacak? Benim temel derdim o. Onu yayarsa sorunun yarısı aşılmış olur. Kalan yarısı transferle, doğru transferlerle aşılır. Tekrar söylüyorum. Mesela Cihan girdikten sonra biraz verimsiz buldum. Daha erken deneyebilirdi. Hadi Çam'ı almadın. Ozan yerine Cihan.
Ama maç bambaşka bir yere geçti artık. 88. dakikadan sonra Cihan'a ne diyebiliriz ki?
Oradan sonra evet bambaşka bir yer. Doğru, doğru, doğru. Kimseye bir şey diyemiyorsun, doğru.
Kendi hücum setini oynayamayan bir Trabzonspor vardı.
Oynayamayan bir takıma döndü, doğru.
O yüzden bireysel isim.
Orada problem ne? Sezon başında söylediğimiz işte yani. Hatta Temmuz'da söylediğimiz. Hatta geçen sene Mart ayında söylediğimiz. Visca önümüzdeki sene tam saha oynayamaz.
Tabii tabii.
Oynayamaz. Şu Visca'yı 40 dakika kullansan ne kadar faydalı olacak biliyor musun? 40 dakika.
Muhakkak.
Şu Nwakaeme'yi 30 dakika kullansan nasıl faydalı olacak biliyor musun? Ama onun için ne lazım? İki tane kanat forvet lazım.
Doğru kadro derin.
Gerçek kanat forvet, doğru kadro planlaması.
Ya şu an Trezeguet şu takımda olmuş olsaydı en basit düşünelim.
Sadece o bile. Sadece o bile. İşte ne diyorum? O yüzden Sayın Başkan, hakemler falan değil. Konu futbol aklı nasıl gelişecek? Oradaki futbol aklı nasıl gelişecek? Tek başına Şenol Güneş'e bırakılacak işler mi bu? Poyraz Efe devre arasında kime kiralanacak? Bak bunları olur. Bana bunlarla gel. Hakemle gelme Sayın Başkan.
Oraya öyle bir adam lazım o zaman.
Bana hakemle gelme. Poyraz Efe'nin geleceğinin kim karar verecek? Nasıl kariyeri şekillenecek bu çocuğun?
U19'daki iki tane daha iyi çocuk var. Bu çocukların kariyerleri nasıl şekillenecek? Kim düşünüyor bunları? Kim bunları takip edecek? Bana bunlarla hakemle gelme bana. Çünkü bu konuşmaların hakemleri değiştirmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Değişmeyecek o iş. Ne olur bana sen öfkeliyken senin yerine kim konuşacak yönetimde? Emin olacağım biri var mı gerçekten orada benim yerime çıksın konuşsun diyebileceğim? Olmalı. Bana bunlarla gel. Bana derken camiaya. Ben ne? Camiaya bunlarla gelin. Diğeri cambaza bak meselesi yani. Hiç kimsenin fayda gördüğünü görmedim ben. Yalan onlar yani. İnanın yalan. Yani ben üstelik de bu konularda çok büyük laflar etmiş adamım yani. Hakemler konusunda falan. Yok bir hayır yok. Döneceğiz işimize bakacağız. Döneceğiz işimize bakacağız. Biranın yaptığı koreografinin aynısını transferde yapacağız. Tribünün sağduyulu olduğu gibi başkan sağduyulu olacak. Mesela daha çok maça dışarıdan adam gelince maç başka oluyor.
Tabii.
Çok net. Çok net. Çünkü şehrin bir umursamazlığı var artık.
Bu maçta öyle oldu.
Dışarıdan adama ihtiyaç var. Şunu düşünecek mesela gelen yönetimden birisi. Dışarıdan daha çok adamı maça nasıl getiririm? Bak bu. Şunu düşünecek belediyede yatacak biri. Bu maç günleri trafiği nasıl ayarlarız? Teknemi kaldırırız. Oraya bir küçük koy mu yaparız? Bak bunlar bizi işlerimiz bunlar. Hakem değil, vallahi değil. Yalan o ya o kavga sizi yorar, başka bir şey yapmaz. Yani ülkeden nefret edersiniz o şeye girerseniz. Girmeyin o şeye. Gerek yok. Enerjiyi başka yere kakın. Ne olursunuz. Enerjiyi başka yere kakın. Elde iyi şeyler var. Bu iyi şeyleri nasıl arttırırız? Bunları konuşacağız. Nasıl arttırırız? Bunları konuşacağız. İki tane kanat lazım en azından. Bir tane stoper galiba lazım yani Botago olmuyorsa ki olmayabilir de bu arada. Ya her transfer mutlak tutmaz. Hele böyle transferler yani 2,5-3,5 aralığındaki 23-24 yaş, 22 yaş aralığındaki transferlerden 5 tane de ikisi tutar, 3'ü tutar. Böyledir bu iş.
Ya belki de şey de olabilir. Oosterwolde ilk geldiği sezon yarım sezon topçu mu dediler.
Ya aynı örneği verdim ya.
Ertesi sezon bambaşka bir hale dönüştü.
Kaç kere aynı örneği. Şimdi Cihan kötü transfer diyebilir miyiz?
Biraz sabretmek lazım.
Ferdi geldiği sene şey mi yani?
Topçu mu diyorlardı.
O ara bir ara alsaydım Trabzonspor alırdı yani.
Tabii tabii.
Ya bırak Ferdi'yi ya, şeyi alırdı Trabzonspor. Barış Alper'i ilk oynadığı sene alırdı Trabzonspor. Galatasaray'a adam gibi bir teklif ile gitse alırdı Trabzonspor. Dolayısıyla acele ediyoruz. Bir sakin ya, bir sakin ne olur. Ama bu şu demek değil, eksikleri görmeyelim demek değil. Tabii ki görelim ve yüksek sesle söyleyelim. Mesela Barisic yanlış transfer demiştim yani. Yanlış transfer demiştim.
Sezon başı çok çok erken bir transferdi.
Da alındığı gün yanlış transfer demiştim. Ama Lundstram mesela bir ay önceki Lundstram, dün Lundstram çok iyiydi mesela.
Bence de.
Çok iyiydi. Dolayısıyla biraz sabır, biraz sabır. Evet, kötü bir dönem geçiyor ama biraz sabır. Sabır ve ortak akıl. Ama Sayın Başkan şöyle demeyecek. Ben biliyorum. Yok, sen bilmiyorsun. Bilemezsin zaten. Biliyorsan bir problem vardır. Bunu bu kadar iyi bilen adam başka işi eksik biliyordur. Futbol bu kadar senin bileceğin bir iş olamaz. O yüzden sor, görüş al, dinle. Gerçekten dinle ama.
Bizim başkanlar genelde dinliyormuş gibi yapıp onaylatmaya çalışıyor. Lütfen dinle. Lütfen dinle Sayın Başkan.
Çaykur Rizespor maçından beklentin ne abi?
Zor maç her zamanki gibi. Trabzonspor'un her maçı zor maç. Rize de toparlayamadı. Şöyle, Çaykur Rize maçından beklentim şu. Fenerbahçe maçının ilk 30 dakikası.
O kadar yüksek tempo ve enerjiyi sağlayabileceklerini düşünüyor musun?
Niye sağlayamıyorsun?
Ya çünkü iç sahada oynuyorsun. Taraftar desteğin var. Fenerbahçe maçı senin her zaman için bir çıkış mücadelendir.
Tamam %70 olsun.
Çok iyi niyetlisin. Çok iyi taraftan bakıyorsun. %50'ye bile ben daha okeyim yani.
Tamam %65'te anlaşalım.
Maksimum %50. <laughs> Yok.
Ya o maçta gördüğüm şeyleri görürsem ondan sonra zaten sonrası gelecek.
Evet. Tabii.
Gerçekten gelecek. 30 dakikaya ulaşmışsa o iş 40 dakika, 50 dakika, 60 dakika sonrası oluyor zaten iş. Ünal Hoca zamanında da öyle olmuştu yani. Böyledir bu iş yani.
Ya da oyunun belli bölümlerinde.
Hatta Ersun Yanal'ın ilk dönemini hatırlayın. İlk dönemi değil de o son Muharrem Usta ile geldiği dönemi hatırlayın. Yani o ilk dönem geçen sancılı süreci hatırlayın. Hatırlayın ya yani Karabük mağlubiyetleri bilmem ne garip garip.
Tabii tabii.
Sonra ne oldu? İkinci yarı 3 tane adam geldi. Bir maç, iki maç sonra bu takım havaya girdi. Ertesi sene saçma sapan şeyler yapılmasaydı o takım olmuştu aslında yani.
Bizim konumuzun dışında olacak ama ne kadar da dışında artık onu sen karar ver.
Ne o?
Fatih Tekke de Alanyaspor'daki görevinden istifa etti. Şu an boşta.
Trabzonspor evlatlarına zulmediyor. Yani Fatih Hoca'nın oradaki enerjisini o süreç boşalttı. Kabul edelim ki boşalttı.
Mental anlamda bir düşüş yaşadı yani.
Şöyle de olmuştur. Oyuncu psikolojisi, gençlik, topluluk, bilmem, hoca gitti gidecek kaldı. Gidemedi.
Evet.
Gidemeyen bir hoca vesaire. Yani Trabzonspor o anlamda evlatlarına zarar veriyor. Fatih Hoca toparlar, güçlüdür.
Yani ben Alanya Bodrum maçını da izledim.
Yok, sahayla iletişimi kopmuş gibiydi.
90 dakika. Evet yani kadro kalitesi Bodrum'un çok üzerinde. Rakibin yarım saat 10 kişi oynuyor.
Sahayla hocanın ilişkisi kopmuş gibiydi.
Bence de. Yani skordan ve sonuçtan tamamen bağımsız.
Tamamen bağımsız yani. Sahadaki futbolcularla hocanın ilişkisi kopmuş gibiydi. Yani o dediğim gibi o şeyde başladı yani.
Ben de şöyle bir iddaa atayım ortaya.
O süreçte başladı.
Trabzonspor önümüzdeki sezona Fatih Tekke ile başlar.
Yani ben Fatih'i çok isterim de inşallah başlamaz.
Yani şey için söylüyorum. Yazın bütün transfer süreci ve o sezon başı planlaması kendisine ait olacak.
Yok yok. Yani Şenol Hoca'yla gidelim biraz ya. Şenol Hoca'yla biraz.
Ya ben gitmesini demiyorum ama ben ilk geldiğindeki düşüncem ve şu anki düşüncem arasında benim fikrimi değiştirebilecek çok fazla bir şey yaşanmadı.
Geldi madem gideceğiz biraz yani.
Yani çok ümitli değilim Şenol Hoca'dan. Abdullah Avcı olsaydı bundan daha kötü bir senaryoyla karşı karşıya kalmazdık. Bu çünkü ki zaten yani çünkü Fenerbahçe maçında asla bir ölçü almıyorum.
Bence de. Yok bence de biliyorum yani. Bence de öyle. Ben Abdullah Hoca ile ilgili yani hep söyledim ya, Abdullah Hoca'yı Trabzonspor göndermedi ya. Abdullah Hoca kendini göndermek için her şeyi yaptı. Tekrar söylüyorum yani.
Ben muhakkak.
Ya inan bana yani. Hani, yani o ilişkiyi germek için o açıklamalar falan biraz derli toplu olsa iş sürdürülürdü yani.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Ama öte yandan o da işte bak şampiyonluk en tehlikeli an, en güçlü olduğu an.
Değil mi?
Büyüdükçe küçülmeyi öğrenmen lazım.
En tehlikeli an, en güçlü olduğun an.
İşte büyüdükçe küçülmeyi öğrenmen gerekiyor diyorlar ya.
Evet. İktidar imtihandır.
Ben de hemfikirim. Zaten Fenerbahçe maçını ölçü almama sebebim de şuydu. Zaten Avcı da Fenerbahçe maçlarını çok iyi oynardı ki bu maçlarda iyi olmak için bir sebebe gerek yok.
Bir şey yapmana gerek yok. Doğru.
Takım maçın adı yetiyordu zaten tek başına.
Doğru. Evet. Şimdi marifet onu bir dahaki maçta istemek.
O yüzden Rize maçı tam gerçekten ölçü.
Evet. Çok.
O yüzden
Çok ölçü. Ya bu maçta bu oyunu görürsek o zaman yola girdi Trabzonspor demektir. Çok doğru söyledin.
evet o
Trabzonspor için sezon bu hafta başlıyor. Hadi böyle bitirelim.
kesinlikle Rize maçından sonra da hep beraber sonucu göreceğiz. Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey unuttum mu diye düşünüyorum.
Bayağı bir şeye değindik ya.
Ya çok konuştuk ya.
Sağ içi sağ dışı bayağı bir şeye değindik. Bu dakikaya kadar bizi izleyen izleyicilerimize çok teşekkür ederiz. Videoyu hala beğenmediyseniz ve kanalımıza abone değilseniz destekleriniz <laughs> klasik Erdal abinin desteği de bu şekilde oluyor.
Allah rızası için beğenin.
Destek göstermeyi unutmayın diyelim. Yine yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.
Tolga Kaptan'a özür dilerim, sözünü kestim.
Estağfurullah.
Tolga Kaptan'a geçmiş olsun. Zordur memlekette Trabzonsporlu olmak.
Aynen.
Azdan olmak zordur. Ya bir şey daha söyleyeyim ya. Yani şimdi maçtan sonra böyle takip ettiğim, daha önce de söylemiştim bunu.
Lütfen. Lütfen.
Yani fikirlerini önemsediğim yazar, çizer falan arkadaşlar var. Bunlar muhalif arkadaşlar. Ben muhalif insanları severim aksine. Yani çok severim.
Fikir çatışması oluyor.
Yani gençliğimde bile çok severdim yani. Çok önemsiyorum. Hani ya şimdi öyle şeyler yazmış gibi. Ya oğlum ya işte çoğunluk olmanın konforunu istiyorsun sen de demek ki. Muhalif falan değilsin ya. Çünkü muhalif az olanın hakkını savunur ama sen de aslında sen kendinin çoğunluk olmasını istiyorsun. Ülkenin sorunu bu. Herkes kendinin çoğunluk konforunu istiyor ya. Herkes, herkes.
Tekrardan ağzına sağlık abi. Hatırlatmasını yapalım. Bu videonun altına gelecek yorumlardan yine 3-4 tanesini önümüzdeki hafta yayınımızın içerisinde konuşacağız. Bu hafta konuşamama sebebimiz geçtiğimiz hafta yayın yapamamıştık. Yine yorumlarınıza da bir iptal etmiştim.
Benim yüzümden mi yapamadık? Ben Kıbrıs'a bir kongreye gitmek zorunda kalmıştım.
Evet.
Bilimsel, biraz çok bilimsel bir adamım değilim ama çok hafif bilimsel bir tarafım var.
<laughs> Estağfurullah.
Yok ya, hani bana şimdi şey diyorlar, çok iş yapıyor falan. Çok iş yapan adam hiçbir şey yapmıyordur aslında yani. Hepsini yarım yapıyordur yani.
Ya bakış açın.
Öyle ama yani o da başka bir problem.
Ben yaptığın işlere çok saygı duyuyorum. Belgeselinden tut.
Ha bu cuma belgesel var.
Evet.
Karabağ belgeseli. Bu cuma saat 8'de onun reklamını yapalım müsaadenle ya.
Onda reklam yapalım. Yapalım yapalım abi elbette.
Tabii kaç bin kişi onların yarısı seyretse müthiş bir reyting alır ha.
<laughs> Tabii ki. Hatta bir sonraki programda başını yapalım.
Allah arkadaşlar yani bu cuma saat 8'de yanlış bilmiyorsam TRT belgeselde Gol Atan Cepheye Karabağ çok güzel bir hikaye. Gerçekten çok güzel bir hikaye. Çok çok seveceksiniz yani. Çok seveceğiniz bir bölüm. Çok iddialıyım. Ne olur izleyin. Hakkında yorum yapın, yazın, yayın. Allah rızası için bu programı ve onu yayın. Elleriniz dert görmesin.
Haftaya yeniden görüşmek üzere diyelim. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Eyvallah.